Herkese selamlar dostlarım. Nasılsınız bakalım? Keyifleriniz yerindedir umarım. Bugün yeni bir Ben 10 videosu ile beraberim. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. İlk olarak filmi izlemediyseniz açıklama kısmına linkler bırakacağım. Filmi izlemediyseniz alt yazılı bir şekilde izleyebilirsiniz bu linklerden. Arkadaşlar eğer açılmıyorsa da çok fazla kişi girdiğinden aksilik olabiliyor. Açılmıyor derse birkaç saat sonra veya en garanti bir gün sonra deneyebilirsiniz. Bu arada filme altyazı eklediği için buradan arkadaşım Deniz'e de çok teşekkür ederim. Şimdi filmi eleştirmeye geçelim. Filmi ben bu sefer kendi başıma değil, benden daha iyi bir eleştirmen olarak gördüğüm Deniz'le bu filmi eleştirdik. İlk olarak ben Deniz'in eleştirmesiyle başlayayım. Deniz bu filmi iki farklı biçimde eleştirdi. Kendisi filme hem eski serilerin fanı hem de normal bir film izleyicisi olarak baktı. Bana aynen şöyle söyledi. Filmin seyir zevki gayet yüksekti. Reboot Ben'in göz göre göre ölecek durumlara gelip ben hallediyorum ya demesindeki absürtlükler harici izlerken sıkıldığım anlar hiç olmadı. Eski şeylerden az da olsa bahsetmesi bir fana göre gayet iyi olmuş. Bu filmle beraber bayağı farklı şeyler görüyoruz. Çünkü Benlerin karakteristik özelliklerini gayet iyi yapmışlar. Ultimate Alien Ben'in strateji yapması, Alien Force Ben'in daha ciddi ama bir iki tık daha rahat olması gibi detaylar güzeldi. Ama keşke Omniverse Ben'e de başka replikler verselermiş. Tasarımlar Reboot'a göre bence gayet iyiydi. Çok hoş olmuş. Ancak Uzaylı X'in Benjamin çıkmasındaki neden çok saçmaydı. Kendi Gwen'i ve Max'i ölünce öylece kötü karaktere dönüşmesi çok mantıksızdı. Hadi onu affederim ama Future Max'in Ben'ini öldürmüşken ve daha onlarca Ben'i öldürmüşken Paralel Max'in onu affetmesi, Ben'e gidip aynı şeyler sana yapılsaydı ne olurdu demesi çok saçma olmuş. Abi bir kere aynı şeyler Ben'e yapılsaydı adam gidip tüm multiverse'deki hallerinin saatlerini çalmazdı. Sanki bu olaylar karşısında kötü Benjamin'in yaptığı şeyler herkesin yapacağı normal şeylermiş gibi gösterilmesi çok saçma olmuş. Kısacası artılar, hikaye akışı güzel, seyir zevki yüksek, aksiyon sahneleri, dönüşümleri, tasarımlar ve özellikle de eski şarkıları tekrardan duyabilmek çok güzeldi. Alternatif Benlerin karakterleri güzel yansıtılmış. Ciddi tonu güzeldi. Filmin eksileri ise Ben'in aptallık düzeyi bir yerden sonra çok fazla oluyor. Omniverse Ben'in replik sayısı 3 falan. Kötü adamın kimliği, olma nedeni ve affedilmesi aşırı saçma. Normal bir izleyici olarak yine Ben 10.000 gibi çok fazla şey sıkıştırmaya çalışmışlar. Yani tesisatçılar, Null Void, alternatif Benlerin hikayeleri ve benzeri hepsi söz aralarında 2-3 kelime edilip bırakılmış.
Sadece Reboot'u izleyen birisi biz nasıl Ben 10.010'da soru işaretleriyle kaldıysak o da bu filmde kalabilir. Bir de abi Reboot Ben'in bulduğu şu strateji, yani bu strateji bile değil ki. Bunu zaten ilk baştaki herkesin yapması gerek. Bu bir taktik veya strateji değil ve bu fikri ilk Reboot Ben'in bulması da çok saçmaydı. Bir de uzaylı X'i toplasan ancak şehir seviyesindeki uzaylılar alt etmesi de saçmaydı. Ben şahsen bu filmlerin baş yönetmeni olsam Ben 10 Evrene Karşı'yı 40 dakika, bu filmi 1,5 saat yapardım. Çünkü Evrene Karşı bildiğin Omnitrix'in sırrının modernize haliydi. Ama bu film bayağı hiç denenilmeyeni yapmış. Film konusu denenmeyen ama genel bir fan olarak çok sevdiğimi ve ilk 5'e rahat girebileceğini söyleyebilirim. Uzun zamandır diğer filmleri izlemediğimden emin değilim ama ilk 5 garanti. Benim şu sıralar izlediğim yapımlarda aradığım en büyük şey seyir zevki oldu. Ve bu filmin seyir zevki çok yüksekti. Evet, Deniz'in film hakkında eleştirisi böyleydi. Ben Deniz'in düşüncelerinin hepsine katılıyorum. Ben filmi izledikten hemen sonra Deniz'e aynen şu şekilde film hakkındaki görüşlerimi bildirdim. Aga, filmin iyi yönleri şöyle. Bence gayet akıcıydı. Ciddiyeti iyi ayarlamışlar. Benlerin karakteristik özellikleri güzel aktarılmış. Uzaylı çizimleri de gayet güzeldi. Kötü yanları mantık hatası çoktu. Senin dediğin olaylar ve az uzaylıya dönüşmeleri, bir de filmin süresinin kısa olması bu filmdeki kötü etkenlerdi. Benim de film hakkındaki düşüncelerim böyle. Filmin en büyük eksisi bence filmin kısa olmasıdır. Filmi izlerken bir baktım yarısı dolmuş. Bu kadar çabuk bittiği için gerçekten de üzülmüştüm. Eğer film Ben 10 Evrene Karşı gibi uzun olsaydı daha da güzel bir film çıkabilirdi. Deniz hatta böyle direkt değil de Reboot Ben sırayla orijinal serideki Ben'i ardından Omniverse Ben'i filan kendisi çağırsa daha güzel olur diye fikrini belirtti. Ben de bu fikre katılıyorum. Bu arada sondaki Ben'in kötü olması bence farklı bir şekilde aktarılabilirdi. Ben onun için şöyle bir final düşündüm. Büyük Baba Max ve Gwen'i kaybeden Ben 10.000 yanlışlıkla Uzaylı X formuna geçecek ve bilinçsiz bir şekilde o formun içinde hapsolacak. Dizinin finalinde ise Benler Uzaylı X'i yendikten sonra bilinçsiz Ben 10.000 Uzaylı X formundan kurtulacak ve alternatif Max ile beraber yaşayacaklardı. Bence bu final çok daha iyi olabilirdi. Aynı zamanda filmde bazı kişileri görsek güzel olurdu dediğimiz kişiler de var. Mesela paralel boyuttaki Max yerine Paradox olsaydı çok daha mantıklı olurdu. Hem Paradox'u da görmüş olurduk. Aynı zamanda Kevin de olmalıydı diye düşünüyoruz. Bir uzaylı X Kevin kavgası görmek pek de fena olmazdı. Aynı zamanda bizim tanıdığımız Benlerin Kevin ile olan muhabbetleri de güzel olabilirdi. Son olarak bir de Ultimate Alien serisindeki Ben'in herhangi bir Ultimate uzaylıya dönüşmemesi. Bu bize aslında biraz koydu. Herhangi bir Ultimate uzaylıya dönüşmesi gerekirdi. En azından Ultimate İnsanozor veya Ultimate Büyük Korku'yu görmeyi düşünüyorduk. Bu arada bunu görsek güzel olurdu dediğimiz şeyleri de Deniz ile beraber bulduk. Bunu da belirteyim.
Bu görsek güzel olurdu dediğimiz şeyleri filmin süresine göre de düşündük ayrıca. Siz de böyle keşke şunları da görseydik dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar, ben bir de bir şey fark ettim. Nedense Reboot'ta uzaylı dönüşümü çok az oluyor. Ben 10.010 filminde de aynıydı. Reboot Ben dışında hiç kimse Omnitrix'le uzaylıya dönüşmüyordu. Arkadaşlar, film hakkında ilginç detaylar da bulunuyor. Fakat o detayları sonraki videoma saklıyorum. Ben 10 Reboot'un yazarı Duncan bu görünen benlerin bizim benler olduğunu doğruladı. Ben de buradan yola çıkarak ilginç, mantıklı teoriler ürettim. Bu teorileri de bir sonraki videoya saklıyorum. Alien X Tinction filminin ardından Reboot serisi artık bitti. Şu aralar çok fazla söylentiler var. Omniverse 2 geri geliyor. Cartoon Network'ün eski başkanı tekrardan koltuğa oturuyor gibi. Ben hala bunların söylenti olduğunu düşünüyorum. Ve muhtemelen Ben 10 Omniverse gelmeyecek gibi ama gelebilir. Yani bu işler hiç belli olmaz.
Burada adamı umut bitirir. Bir de umut yaşatır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the 80s. Pulling out the coupe at the lot.